Okumadan önce yani şunu söylemek isterim. Biz e, geçen haftada S G K'nın önüne gitmiştik. Yani Engin abi e, aslında Dilovası'na dair bir manzara tarifliyor. E, tariflediği manzarada da yani biz bu gerçeklikte bütün sorumluların silsile halinde bakanlıktan şeye kadar hepsine, S G K'ya, belediyeye kadar hepsinin önüne avukatlar ve aileler olarak gideceğimizi, bu işin peşini bırakmayacağımızı, hesabını soracağımızı tekrardan beyan ediyorum. Ee, şimdi basın açıklamasını okuyacağım. Basına ve kamuoyuna. sekiz Kasım iki bin yirmi beş günü saat dokuz sularında Kocaeli'ne bağlı Dilovası ilçesinde ruhsatsız, ruhsatsız bir şekilde faaliyet gösteren Raviv Kozmetik isimli şirkette meydana gelen patlama sonucunda üçü çocuk olmak üzere yedi işçimizi kaybettiğimiz katliamın üzerinden kırk sekiz gün geçti. Bu kırk sekiz günlük süreç içerisinde hazırlanmış olan iddianamede hali hazırda tutuklu bulunan İsmail Oransal, Ali Altay Oransal, Aleyna Oransal ve Gökberk Güngör hakkında yedi kişinin ölümüne ve yaralanmalarına sebep olmaları ile suçun üç çocuğa ve üç kadına karşı işlenmiş olması nedeniyle olası kastla öldürme ve yaralamaya sebebiyet verme suçundan yedi kez müebbet hapis cezası istenmiştir. Bunun yanı sıra kamu görevlilerine yönelik yürütülecek olan soruşturma hala başlatılmamış, hazırlanan iddianamede de S G K Başkanlığı'nın meydana gelen katliamdaki sorumluluğu görmezden gelinircesine suçtan zarar gören olarak görülmesi, kamu kurumları ve görevlilerine karşı yürütülecek olan soruşturmanın kapsamı açısından bizleri endişeye düşürmüştür. Kaybettiğimiz canların sorumlularının hak ettikleri cezaları alması için yürüttüğümüz kırk sekiz günlük mücadelenin daha başlangıç olduğunu bildiğimiz gibi yaşanan katliamın sorumlularının kim olduklarını da bir o kadar iyi biliyoruz. Soruşturmayı yürütecek olan yetkililerin de sorumluları en az bizim kadar iyi bilmeleri için mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğimizi de buradan duyuruyoruz.
Dilovası'nı unutma, unutturma. Dilovası unutma, unutturma. Dilovası unutma, unutturma.
Raviv Kozmetik ve Lider Kozmetik gibi pek çok şirketin ruhsatsız ve denetimsiz iş görmesine göz yuman, bünyelerinde sigortasız ve çocuk işçi çalıştırmalarına müsaade eden, fason üretim, fason dolum gibi ekstra denetim gerektiren tehlikeli bir işin derme çatma bir apartman binasında yapılmasına izin veren başta S G K, Çalışma Bakanlığı, Dilovası Belediyesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, İşkur, Sağlık Bakanlığı olmak üzere sorumlu olan tüm kamu kurumları ve görevlilerinin mevcut suçtan zarar görmediğini, aksine işlenen suçun meydana gelmesinde baş sorum-, baş sorumlu olduklarını yineliyoruz.
Ancak denetimsizlik ve cezasızlık yüzünden kaybettiğimiz canların baş sorumluları olan bu kamu kurumlarındaki yetkililer ihmallerinin sebep olduğu katliamdan sorumlu tutulmadıkları gibi görevlerine kaldıkları yerden devam ediyorlar. Bizler meydana gelen katliamda evlatlarını, eşlerini, yakınlarını kaybetmiş aileler olarak canlarımızı bizden koparan bu denetimsizlik ve cezasızlık düzeninde parmağı olan her bir sorumlunun gerektiği gibi tespit edilip hak ettikleri cezaları almaları için hiç durmadan mücadele edeceğimizi buradan bütün kamuoyuna duyuruyoruz.
Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Bugün burada Dilovası Belediyesi önünde yaptığımız açıklamamızla aslında en çok yönetimini üstlendikleri ilçede meydana gelen bu katliamın yaşanmasında parmağı olan bütün belediye yetkililerine sesleniyoruz. İşlediğiniz ve örtbas etmeye çalıştığınız suçları, kararttığınız delilleri, koruduğunuz şirketleri biliyoruz. Ve bugün burada kamuoyunun da öğrenmesi adına bu bildiriyi paylaşıyoruz. Raviv Kozmetik şirketinin faaliyet yürüttüğü, dışarıdan çıplak gözle bakıldığında dahi iş, görme, iş görmeye uygun olmadığını fark edilebileceği, yedi canımıza mezar olan sözde iş yeri hakkında yıllarca belediyeye onlarca şikayet yapılmıştır. Dilovası'nın önceki dönem belediye başkanı Hamza Şair dönemine denk gelen dört sene öncesinde ilgili bina hakkında yıkım kararı alınmasına rağmen hiçbir işlem yapılmamıştır. Ee, şimdiki dönem belediye başkanı Ramazan Ömeroğlu da aynı denetimsiz, denetimsizlik düzenini devam ettirerek tasarruf tedbirleri ve bütçeyi gerekçe göstererek yıkım kararını uygulamamıştır. Üstelik iki bin yirmi dört yılında Dilovası'nda faaliyete başlayan Raviv Kozmetik şirketine kozmetik ürün imalatı ruhsatı verilmiştir. Zaten daha önce yıkım kararı alınmış olunan binaya imar kanunu uyarınca tesisin konumunun kozmetik ürün imalatı yapmak için mevzuata uygunluğu üzerinden de hiçbir denetleme yapılmadan ısmarlama bir şekilde verilen bu ruhsatın hiçbir hukuki dayanağı yoktur. Raviv Kozmetik adına düzenlenen ısmarlama ruhsatta aynı zamanda Zabıta Müdürü Nizamettin Balcı'nın da imzası bulunmaktadır. Zabıta Müdürü'nün bu hukuksuzluğa çanak tuttuğu noktada şikayetler sonucu iş yerini denetlemek için gönderilen zabıta görevlilerinin tıpkı müdürleri gibi Nizamettin Balcı gibi işverenin kendilerine sağladığı menfaatler doğrultusunda gerekli denetimleri yapmamaları bu suçun el birliğiyle işlendiğinin en büyük örneklerinden biridir. Bölgede sorumluluğu bulunan bütün kamu kurumları maddi menfaatleri uğruna işçi katliamı yaşanmasına göz yummuşlardır.
Dilovası için adalet, herkes için adalet. Dilovası için adalet, herkes için adalet. Dilovası için adalet, Herkes için adalet!
Dilovası Belediyesi'nin göz göre göre Ravi Kozmetik şirketine verdiği ruhsattan bir yıl sonra gerçekleşen katliamda vefat eden işçilerin ölümünden bizzat, bizzat belediyenin kendisi de sorumludur. Dilovası Belediyesi yetkilileri de suçlarının farkında olacaklar ki katliamdan birkaç gün sonra suçlarını örtbas etmek ve delil karartmak istercesine apar topar yıkım işlemlerini tamamlamışlardır. Bunca sene iki farklı belediye başkanı döneminde bir kere bile yetkililerin gözüne batmayan, alınan yıkım kararının dahi uygulanmadığı bu yapının ortadan kaldırılması için yedi işçinin yanarak can vermesini bekleyen belediye yetkilileri katliama sebep oldukları yetmezmiş gibi adeta katilleri korumak istercesine olay yerindeki delillerin yok olmasına da sebebiyet vermişlerdir. Yürütülen soruşturmaların gidişatını etkileyecek bu eylemin cezasız kalmaması için de mücadele edeceğimizi ve gerek önceki dönem başkanları ve yetkili şube müdürleri dahil olmak üzere bütün sorumlulardan tek tek hesap soracağımızı bilmenizi isteriz.
İşçiler ölüyor, sorumlular susuyor. İşçiler ölüyor, sorumlular susuyor. İşçiler ölüyor, sorumlular susuyor.
Yine aynı şekilde yıllarca gerek CİMER üzerinden gerekse diğer yollar üzerinden kendilerine iletilmiş olan şikayetleri görmezden gelen kamu kurumları ve görevlileri, e, denetime gidip mühürleme işlemi uygulamayan zabıta görevlileri sebep oldukları kayıpları daha fazla görmezden gelemeyecek. Çünkü bizler adalet sağlanıncaya ve bütün sorumlular hak ettikleri cezaları alıncaya kadar durmayacağız. Bu uğurda sürdürdüğümüz mücadelemizin devam edeceğini bildirmekle birlikte en yakın zamanda kamu görevlilerini kapsayan soruşturmanın başlatılmasını ve başta S G K, Çalışma Bakanlığı, Dilovası Belediyesi, Kocaeli Büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi, İşkur, Sağlık Bakanlığı olmak üzere sorumlu olan tüm kamu kurumları ile başta belediye başkanı olmak üzere tüm üst düzey yönetici ve görevlilerin görevlerine son verilerek soruşturmaya dahil edilmeleri yönündeki mücadelemizin devam edeceğini, adalet sağlanıncaya kadar durmayacağımızı buradan kamuoyuna tekraren bildiriyoruz.